Aycan Şencan, ayakkabı 80 lira, çanta 150 lira, elbise 100 lira, aksesuar 200 lira, ceket 110 lira. Nurcan Şencan, çizme 120 lira, çorap 20 lira, çanta 159 lira, elbise 99 lira, küpeler 50 lira, şapka 110 lira.
Merhaba.
Merhaba.
Şöyle bir durum var. Siz birinci sezonda o kadar çok numara çektiniz ki artık ufak ufak tükendiniz gibi hissediyorum ben. Çünkü evet, hiçbir zaman çok rüküş olmuyorsunuz. Sizin zaten doğanızda yok rüküşlük. Siz bir şey iki parçaya alıp giyseniz bile sizde iyi duruyor. Fakat gerçekten artık çok tekrara girmeye başladı. Yani tamam, yeşil bu sefer gömlek elbisen. Başka rengini giydin daha önce. Dün üstünde Aycan'ın beyazı vardı. Belinde yine beyaz kemer vardı. O çizmeyle o çorabı da gördüm defalarca. Başka bir çizme olabilir ama aynı mantıkta. Yani siz de haklısınız, iki kişi çalışıyorsunuz ama bir şekilde sizin birikimlerinizi daha iyi yansıtıyor olmanız lazım. O şapkayı takmaman lazım mesela. Sen o boynuna o şeyi taktıysan o yeleği asla giyemezsin mesela. Ha, onu giydiysen de o yeleği çıkart. Bana kalırsa zaten onu aldıktan sonra omuzlarından hiçbir şey yok senin üstünde. O ayakkabıyı senin giymemen lazım. Yanlış. Şık görünüyorsunuz bu arada. Kötü değilsiniz. Dikkat çekersiniz nereye gitseniz. Ama herkesi ne olursa olsun bir şekilde kendi içindeki gelişime, değişime göre değerlendiriyoruz. Sizde bir gelişim yok. Biraz yerinize saymaya başladınız. Biraz hareket bekliyorum sizden. Saçların çok güzel Aycan. Çok yakıştı bu sana. Hiç bir daha uzatma lütfen. Senin de güzel yani genel olarak. İkiniz de fena değilsiniz. 6.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Özür dilerim, bilerek değil yani.
Size karşı değil, Ayşenur'a inanılmaz sinirlerim boşaldı.
Şimdi onun haklı olduğu da haksız olduğu da konular var. Çünkü siz uç uca yarıştınız onunla. Şöyle ki haklı olduğu yanında şöyle katılıyorum. Mesela hakikaten herkes hemen hemen kendini buralara atıyor.
Ne yorumlar yapıyor. Siz hiçbir şey konuşmuyorsunuz. Ne şiş yansın ne kebap yansın. Yani kız ama şöyle bir şey söylüyor. Bak iyi söylediği şeyleri söylüyorum. Diyor ki benim diyor sizin kadar diyor moda bilgim yok. Ama diyor atlıyorum konuları. Sizin var diyor sizin için. Siz diyor atlamıyorsunuz diyor. Atlamıyorsunuz yorum. Sizin daha çok konuşmanız lazım. Sizleri ben severim. Her zaman zarif kızlarsınız bilirsiniz. Birinci olduğunuz zaman da hiç içimden niye bunlar oldu demedim. Favorim Ayşenur'la sizdiniz. İkiniz birinci favorilerimdiniz. Aldınız. Çok da memnun oldum. Hakkınızı da hep içimde, vicdanımda vermişimdir biliyorsunuz. Ama bütün arkadaşlarımızın söylediği sizle ilgili giyim kuşam konusunda demin Kemal çok doğru bir yere bastı. Sizin doğanızda yok dedi, rüküşlük dedi. Evet, doğanızda yok. Belki sizin bu giydiklerinizi biri giyse bazı şeylerinizi çok rüküş olur. Bir avantajınız var sizin. O da Allah tarafından bir şey yani. Ama bazen kabul edin. Yani haksız o şöyle ki hiçbir şeye karışmıyorsunuz. Herkes kendini ateşlere atıyor. Yeri geliyor tansiyonları çıkıyor, yeri geliyor gidiyorlar. Neler yaşanıyor görüyorsunuz. Sizin de bu çorbada bir tuzunuz olsun kızlar yani. Sizin bazı bir şeyleriniz var. Bak çok bir tarafınız var, çok severim, beğeniyorum. Bir tarafınız var, böyle baş kaldırıyorsunuz gibi oluyor. Defalarca söylenildi, uyuyorsunuz diye. En çok uyuyan Aycan. Aycancığım o zaman bir çaresine bak yani. Şimdi sen orada uyuduğun zaman ben burada cin gibi oturuyorsam belki bir tarafım ağrıyor, ben rahatsız oluyorum. Ve orada rahatsız olan da arkadaşlar var. Onların adına da konuşuyorum ben. Ne yapmak lazım? Bunun tedbirini almak lazım. Kıyafetine gelince çok güzel bir aksesuar, bir yeleğini çıkar. Üstündeki aksesuar çok güzel ama o yelekle zinhal yani olmaz. Hani o yelek biliyorsun hani şortlarla, taytlarla, cinlerle giyilir. Bu elbise burada bir abiye yapmışsın. Zaten o kolyeyi orada harcamışsın. Çok güzel bir parça. Keşke onu ne bileyim bir tişört, bir jean pantolon giyseydin üstünde. Her türlü döndürürdün. Sizde o ruh var bunu yapacak yani. Çorapsız giymişsin. Yani bu güzelim parçayı mahvetmişsin. Saçın çok güzel, makyajın çok güzel. Senin de şapkanı sevmedim. Oturduğundan beri şapkanı taktım. Söyleyeceklerim bu kadar. 7.
Olsun, teşekkür ederim.
Üzerindeki şeyler farklı, tarz. Siz şıksınız her zaman. Ama bu programda biraz daha dahil olmalısınız. Hakikaten birinci oldunuz, farklı şeyler yaptınız. Bütün Türkiye size beğendi. İkizler, ikizler her yerde bence en favori birinci siz oldunuz. Ben böyle düşünüyorum. Neden? Çünkü sürekli başka bir şey yapıyordunuz. Farklı konseptlerin çok terbilisiniz, çok şeysiniz, iyi kızlarısınız, çok iyi kızlarısınız. Onu ben biliyorum. Kesinlikle öylesiniz. Bütün kızlar iyi ama bazen dengesiz şeyler oluyor. Farklı şeyler yapın. Farklı demek ki üst üstü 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 götürmek fazla karışık oluyor artık.
Evet.
Çünkü siz de zaten çabalıyorsunuz, bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Ben onu hissediyorum. Siz burada boşuna oturmuyorsunuz asla.
Evet.
Tabii ki. Konuşmuyorsunuz fazla. Aycan uyuyor, Nurcan uyuyor, belli değil ne oluyor bilmiyorum. Bu konuda bir çare bulun. Ben rica ediyorum. Biraz dahil olun bu programda.
Bir uyuyan daha var bugün arkada. O da son günlerde.
Dahil olduğunuz zaman o zaman o kadar göze batmayacaksınız. Evet, ben zaten söyledim, konuştum, ettim.
Tamam.
7 veriyorum ama uyanın.
Teşekkür ederiz. Tamam.